Sıradaki konuşmacımız hem iş dünyasında hem de kişisel gelişim alanında güven, motivasyon ve insan odaklı liderlik üzerine yaptığı çalışmalarla tanınan bir isim. Kendisi pek çok markanın hikayesine dokunmuş, ilham veren bir danışman ve motivasyon lideri. Bugün bizlerle Hikayesi Olan Kazanır, Güven Üzerine Kurulu Markaların Sırrı başlıklı konuşmasıyla markaların neden sadece ürün değil, güven ve anlam sattığını bizlerle paylaşacak. Şimdi lütfen güçlü enerjisiyle bizleri düşünmeye, hissetmeye ve yeniden motive olmaya davet edecek Sayın Sinan Ergin'i sahneye davet edelim. Buyursunlar lütfen.
Sevgili dostlar, bir kere böyle güzel bir organizasyonu hakikaten yapmamız, burada olmanız bence çok önemli bir şey. Gerçekten çünkü hem TİM, hem TOBB, hem bakanlığımız harika bir iş çıkarmışlar. Bence iş adamlarımızın hak ettiği başarıyı alması için bu tip seminerler, toplantılar bence çok önemli. Eminim ki birçok teknikler, bilgiler burada konuşulacak. Birçok vaatler verilecek, yapmamız gerekenler, yapılması gerekenler. Ama bir şeye konsantre olmamız lazım. Acaba bunları kim yapacak? Bilmediğiniz hiçbir şey yok esasında. İsterseniz eğitim alın, bilgi alın, tecrübe kazanın. Her şeyi biliyorsunuz. Ama bunu kim yapacak? Bir krizle karşılaştığınızda, ekonomik kriz, şirketinizin krizi, insan krizi, acaba onu kim çözecek? Ciddi anlamda dünya çapında meydana çıktığınızda bütün dünyayla savaşırken karşılaştığınız o problemleri, sorunları acaba kim çözecek? Bunlarla ilgilenmiyoruz. Hep biz böyle teknik bilgi arıyoruz. İyi ürün arıyoruz, ucuz ürün arıyoruz, iyi insan arıyoruz. Fakat bunları yapabilecek bir kişiye ihtiyacımız var. İyi bir lider olmadığınız sürece bunların hiçbiri mümkün değil. Ve biz lider yetiştirmek üzerine çalışmıyoruz. Üniversitelerimiz dahil yönetici üzerine çalışıyorlar. Üniversiteler lider hazırlamaz. Üniversiteler şirketlere yönetici hazırlar. Bir baba küçük yaşlarda başlıyor çalışmaya, sermayesi yok, koşturuyor, koşturuyor, kocaman bir şirket kuruyor. Sonra çocuklarının iyi okumasını istiyor. Avrupa'ya gönderiyor, oraya gönderiyor. Ama Avrupa, Amerika dahil bütün üniversiteler yönetici yetiştiriyor. Çocuk daha sonra dönüyor. Babanın dediklerini anlamıyor. Çünkü o bir yönetici. Bir patron, bir lider gibi yetişmiş vaziyette değil. Sonra aralarında problemler çıkıyor. Bir türlü ilerleyemiyorlar. Yaşam böyle başka bir noktaya gidiyor. Aynı yapı her yerde geçerliliğini koruyor. Bizim liderlere ihtiyacımız var.
Lider dediğimiz kişi kim diye baktığımız zaman esasında zihnindeki düşüncelerini, duygularını, dış dünyayı yönetebilen kişi demek. Daha kendini yönetemeyen, sabahleyin kahvaltı yapmayınca eli ayağı titreyen, kahve içmeyince morali bozulan, güne başlayamayan o kişi mi acaba? Etraftaki haberleri dinleyerek morali bozulan, arkadaşlarıyla tavla oynayarak onları konuşan bir kişi mi acaba? Gerçekten iyi bir lider kimdir? İyi bir üniversiteden mezun olması mı? Birkaç lisan konuşması mıdır yoksa başka bir şey midir? İradesi olmayan bir kişi bu ortam içerisinde, sadece Türkiye değil, bütün dünya içerisinde iradesi olmayan bir kişi, sorumluluğun ne olduğunu bilmeyen bir kişi, pragmatik, yaratıcı, inovatif bir kişi olmayan bir kişi, olaylara karşı hemen tepki veren, kendini kaybeden, kızan, öfkelenen bir kişi, acaba bu yeni dünya düzeni içerisinde ne yapabilir? Yapay zekâ bile o adama robottan daha fazla görev vermez. Ya robotlar bile bizden daha iyiler. Moralim bozuldu, arkadaşımla kavga ettim, karımdan dayak yedim, ben bugün çalışamayacağım diyen bir robot yok. Ama işte insanlar öyleler. Çünkü duygusal varlıklarsınız. Duygusal varlıklar hiçbir zaman için liderlik yapamaz. Mantıksal varlıklar da yapamazlar. Ve yapı içerisinde bir şey anlamanız gerekir ki netlik, doğruluk ve denge içindeki kişiler bir şeyleri başarabilir. Problemleri olanlar başaramaz. Aynı şekilde ülkemizin çok üzücü bir tarafı var. Çok küçük hayallerimiz var. Ben ona 3M formülü diyorum, 3M formülü. Nedir o? Birincisi money, para. İkincisi Mercedes, üçüncüsü Marilyn Monroe metres. Hepsi o kadar. Yani bizim Türk iş adamımızın vizyonu bu. Kapıya Range Rover'ı çekti ya da Mercedes'i, olay bitti. Yani yapı olarak bu kadarız. Dışarıya çıkıyoruz, koşturuyoruz ama hiçbir zaman için gerçek vizyon için koşmuyoruz. Bakın bu Covid'den sonra Amerikalar koşa koşa buraya geldiler. Walmart dahil. Acaba Çin yerine başka bir yer bulabilir miyiz? Başka üreticiler olabilir mi diye. Ama ne fabrikalarımız ne insan gücümüz hiçbiri yeterli değil. Ve biz bunun üzerine hiçbir şey düşünmüyoruz esasında yapı içerisinde. Aynı şekilde şu anda korkunç bir yapay zekâ geliyor. Hatta geldi, zaten vardı. Yapay zekadan sadece korkuyoruz. Acaba bunu kim yönetecek, ne olacak diye. Şu anda şirketlerinizde birinci planda yapmanız gereken başarılı olduğunuz prosesleri acilen sisteme koymanız lazım. Ve onları yapay zekaya işlemeniz lazım. Şirketlerinizde gereksiz iş gücünü gerçekten robotlaştırmanız lazım. Bizim gereksiz insan gücüne değil, aklı, beyni yaratıcı olan insan gücüne ihtiyacımız var. Bizim işçiye ihtiyacımız yok. Fabrikalarınızın tamamıyla otomasyona geçmesine ihtiyacımız var.
Ülkeye dışarıdan göçmen getirerek, işçi yaratarak fakir ekonomilere hizmet edebiliriz. Hızlıca otomasyona ihtiyacımız var. 24 saat gece gündüz çalışacak, ışık dahi, enerji dahi harcamayan fabrikalara ihtiyaç var. Bugün Çin bile bunu yaptıktan sonra biz ne yapıyoruz? Hiçbir şey. Yapı içerisinde bunları yapabilecek lidere ihtiyaç var. Lütfen kendinize bakın. Buraya geldiğiniz zaman dünya ile adapte olabildik mi? En son dünyadaki hangi seminerlere gittiniz? Fuara gidiyoruz diye gidiyorsunuz. Birinci günden sonra başka yerlerdesiniz. Zaten fuarlar bitti. Başka yere gitmemiz lazım. En son ne zaman Silikon Vadisi'ne gittiniz? En son hangi yapay zekâ şirketiyle görüşme yaptınız? Hiçbir zaman. Demek ki başka şeyleri düşünme vakti geldi. Yanınızdaki komşuya bakarak hayatınızı geliştiremezsiniz. Ondan daha iyi arabam var diyerek hayatınızı değiştiremezsiniz. Başka bir şeye ihtiyaç var. Yaşam stilimizi acilen değiştirmemiz lazım. Memurlardan farkımız yok. Günde 12 saat çalışsanız da eve gelip Türk dizileri seyrediyorsunuz. Böyle patronluk olur mu? Böyle liderlik olur mu? Yapılacak şey bu değil. Haftanın 7 günü çalışıyorum diyorsunuz ama kendinizi kapatmış vaziyettesiniz. Fabrikalarınıza, şirketlerinize hiçbir şeyi gördüğümüz yok. Bir lider zamanının %50'sini işinde, %50'sini işine yarayabilecek dünya çapında gezerek yapar. Patronların hiçbir yaşam stili yok. Adam 70 yaşına gelmiş emekli olamıyor. Niye? Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Yapabileceği ancak bir memur gibi köşedeki kahveye gidebilmek. O kadar. Çünkü hiçbir şeyi yok. Ne yaşamla ilgili bir hobisi var, ne bir bilgisi var, kendine yapmış olduğu bir yatırım var. Hiçbir şey yok. Liderlerimiz hiçbir şekilde araştırmıyorlar. İnterneti sadece kendi zevkleri için kullanıyorlar. Ama gerçek anlamda kullanmıyoruz. O zaman şuna bakmamız lazım ki biraz da okları kendimize çevirmemiz gerekiyor. Yaşam içerisinde bence burası çok önemli. Biz gerçekten ne yapıyoruz? Çalışanlarımızdan ne farkımız var ey liderler? Sabahın 6'sında ofise gelmeniz sizin için harika bir şey olabilir. Ama gelen kim? Hiçbir yeniliği olmayan, hiçbir yenilik katmaya çalışmayan, dünya ile alakası olmayan, vizyonu olmayan kişi. Biz de vizyon deyince gelecek 5 yıllık bütçe yapmak anlıyoruz. Zaten onu da yapamıyorsunuz. Arkadan diyorsunuz ki Türkiye'de bütçe mi yapılır? Yarın zaten dolar değişir. Arkadaşlar o değil esasındaki olay. Başka bir şey yapmamız lazım. Aynı şekilde liderin bir düşü hayali olması lazım. Daha çok para kazanmak değil esasında. Firmanızı markalaştırmak istiyorsanız bir hikayenizin olması gerekir. Hikayeniz yoksa o firma markalaşamaz. Çünkü insanlar o hikayeyi almak isterler.
Ürünlerinizi değil, hikayeyi almak isterler. Bakın millet korkuyor. Çin acayip geliyor. Amerika'yı geçecek diyorlar. Evet, Amerika'yı ekonomik açıdan geçebilir. Peki Çinlilerin en çok istediği şey nedir? Amerikan vatandaşı olmak. Aranızda Çinli müziği dinleyen var mı? Ben Çin müziğini çok seviyorum diyen var mı? Çin kıyafetleri dinleyen var mı? Ya da Çin kıyafeti giyen var mı? Çin yemeği bile yemiyorsunuz. Çinli olmak isteyen var mı? Yok. Amerikalı olmak istiyorlar. Bugün göçmen ofislerine en çok başvuranlar zengin, fakir Çinliler. Çünkü Amerika bir yaşam stili satıyor. Markalaşmanın nedeni oradan geliyor. İtalya bir yaşam stili satıyor. Fransa bir yaşam stili satıyor. Ülkemizin yaşam stili nedir? İstanbul nasıl marka olacak? Paris dediğin yer gerçekten çok sevdiğim bir yer. Bir tane demir kubbe, 3 tane kafe, 2 tane restoran, bir tane güzel müze. Başka bir şey var mı? Yok. Dünyanın en güzel şehri. Ama marka şehir. Al senin İstanbul'un niye böyle değil? Niye değil? Her şeyimiz var ama hiçbir şeyimiz yok. Çünkü kafamız orada değil. Bazen düşünüyorum, mesela Trump şimdi başkan oldu değil mi? Eskiden neciydi? İnşaatçı. Ya koskoca New York'taki parkı düşünün şimdi. Manhattan'daki parkı hep beraber hayal edin. Manhattan'dan daha büyük. Aklına şöyle bir şey geçiyor mu? Ya bu kadar büyük parka ne gerek var? Şuranın yarısına bir inşaat diksek, yarısını güzel için AVM koysak diye düşünüyor mu acaba? Aklının ucundan geçebiliyor mu? Geçmiyor. Yapının genelinde böyle bir şey var. Çünkü bizim herhangi bir şekilde bir yapı içerisinde dünya çapında olmakla ilgili herhangi bir koşuyumuz yok. Biz dünyaya mal satıyoruz ama dünya vatandaşı olmayı düşünmüyoruz. Dünyada bir yer edinmeyi düşünmüyoruz. Biz dünyaya mal satmayı, para almayı çalışıyoruz. Ama o yüzden de ufacık paralara mal satmaya çalışıyorsunuz. Koca fabrika küçücük karlarla çalışmak zorunda kalıyoruz. Çünkü biz sadece mal satmaya çalışıyoruz. Ama o mala bir katma değer katamıyoruz. O mala katma değeri ancak siz katabilirsiniz. Eğer sizin bir katma değeriniz varsa, lider katma değer üretmekten sorumludur. Ama yaşam stilinizde bir değer yoksa, şirketinize de ürünlerinize de değer katamazsınız. Şöyle bir yaşam stiline baksın patronlar, ne olursunuz. Ne yapıyorsunuz gerçekten? Mercedes'inize binmekten başka.
Hiçbir şey yok. Mercedes'e bin, kebapçıya git. Başka bir şey yok. Yani yaşam o kadar basit. Hiçbir şeyi olmayan bir yapısı var. Ama adamın biri çıkıyor diyor ki dünyayı değiştireceğim diyor. Ben de o yüzden Apple kullanıyorum. Adam bilgisayar üreteceğim diye dünyaya çıkmıyor. Elon Musk diye bir adamcağız çıkıyor. Yok muydu elektrikli araba daha önce? Vardı. Hem de Toyota çok da güzel yapmıştı. Peki ne oldu? Niye Elon Musk bu işin liderliğini yapıyor? Adamın hikayesi var. Mars'a gideceğim diyor. Dünyayı değiştireceğim diyor. Dünyayı bambaşka bir noktaya getireceğim diyor. Şu an bütün dünyanın etrafında binlerce binlerce ard arda sıralanmış Elon Musk'ın uyduları var. Şu an adam dünyayı ele geçirmiş. Sen burada böyle başka şeyi düşünüyorsun esasında. Bakın enteresan bir anımı anlatayım. Ben yıllarca Amerikan şirketinde üst düzey çalıştım. Sonra bir Japon şirketine de girdim. Bir şeye gittik, Hollanda'ya. Yok, Frankfurt'a gittik. Muhteşem bir fuar. Ve hakikaten firma inanılmaz bir ürün çıkarmış. Öyle böyle değil. Yani inanılmaz. Bizle beraber gelen müşterilerin hepsi fiyatı görmeden siparişi vermek istiyor. Fakat bir türlü fiyatı vermediler. Fuardan sonra, fuardan sonra. Fuar geçti 2 ay, 3 ay. Aradım Mr. Ito. Niye gelmiyor? Yani bu ürün ne zaman teslim olacak, fiyatı nedir? Beklememiz gerekir dedi. Neden beklememiz gerekir dedim. Biraz daha bekleyeceğiz. Allah Allah, 4 ay oldu. Bir daha aradım. Bak müşteriler soruyor, satalım şunları. Sinancığım dedi, olayı anlamadın dedi. Nasıl dedi? Biz dedi Japon şirketiyiz dedi. Yani dedim, biz pazarlamayı bilmiyoruz dedi. İyi ürün çıkarabiliriz ama pazarlamayı bilmiyoruz. Peki fuarda bu ürünü niye tanıttınız dedim. Senin eski Amerikalı şirket var ya dedi. Ona göstermek için çıkardık. Nasıl dedim ya? Onlar şimdi görecekler, daha iyisini yapmaya çalışacaklar ama pazarı hazırlayacaklar. Biz satış şirketi, pazarlama şirketi değiliz. Onlar pazarı hazırlayacaklar. Sonra biz onlardan daha ucuza, daha iyisini çıkaracağız. Pazarı yeniden almaya çalışacağız. Şaka yapıyorsunuz dedim. Gerçekten bu böyle dedi. Biz kim olduğumuzu biliyoruz dedi. Japon halkı pazarlamayı bilmiyor. Amerikalılarsa pazarlamayı sonuna kadar biliyorlar. Müthiş derecede. O anda bir şey ortaya çıkıyor. Çok enteresan bir şekilde. Esasında süper ürünler yapmanız değil, acayip kaliteli ürünler yapmanız değil önemli olan. Nasıl pazarladığınız ve hangi algıyı oluşturduğunuz önemli. Her şey bir algıdır. Paris aşk şehri. Nereden çıkardın? Yok. Bir algı. Mercedes, dünyanın en güzel arabası. Çok güzel bir araba. O kadar para eder mi? Etmez. Hatta küçük modelin motoru bile Nissan. Peki neden o logoya para veriyorsun? Çünkü o logo sende bir algı yaratıyor. Algı doğrudan daha önemlidir.
Çünkü her şey algı üzerine ilerliyor. Ülkemiz içinde bir algı var. Peki bu algı doğru mu? Değil. Dünyanın en güzel ülkesi. Ama yaratılan algı başka. Ve o algıya prim veriyorlar. O yüzden 2 hafta turist buraya geliyor, 800 dolar toplam para harcıyor. Ve o bitti turistin gittiği yere bizim gidecek paramız yok. 800 dolar. Aynı turist gidiyor Paris'e 1700 dolar harcıyor. Niye benim ülkem böyle? Çünkü algı meselesi. Neden ürünleriniz ucuza gidiyor? Kalitesiz olduğu için mi? Hayır. Bir algı yaratmadığımız için. Her şey bir algıyla ilgili bir şey. O zaman dikkat etmemiz gereken bir nokta daha iyi üretmek değil, nasıl bir algı yaratıyor şirketiniz, ürünleriniz. O algıyı hikayeleştirmeniz gerekiyor. Hikaye akılda kalan en önemli olaydır. Nasıl ya, bitti mi? Daha yeni başladık. Time's up yazıyor burada. Allah'tan Ankara'dayım, İngilizce yazıyor. Neyse İngilizcem var, sorun yok. Oradan bir şekilde halledeceğiz. Bir 5 dakika daha var mı? Ha, tamam. Çok çabuk bitmiş ya. Şimdi her şey bir algı. Ama algı nasıl oluşuyor? Bir hikayeyle oluşuyor. İnsan beyninin nasıl çalıştığını fark ederseniz bir hikayeyle oluşturuyor. O yüzden bir hikaye yapmanız lazım. Reklamlarınızı, her şeyinizi o hikayeyle birleştirmeniz lazım. Sırf bu yüzden yeni şirket kurdum bir tane. Relive isminde. Sosyal medyayı tamamen değiştireceğim. Çünkü geçen gün Mark aradı. Facebook'un sahibi, tanırsınız. Sinan, işler kötüye gidiyor, bir şey yapar mısın dedi. Yeni bir organizasyon şimdi yaptım. Çok başka hikayeleştirilmiş reklamlar çıkartacağım tamamıyla. Şimdi niye? Çünkü hikaye insanların özdeşleşmesini sağlıyor. Özdeşleşince kendini orada görüyor. Ve orada görürse orada hangi ürün varsa onunla beraber olmak istiyor. Bütün olay bununla ilgili. Her şey bununla ilgili. O yüzden bizim hızlıca yapmamız gereken nokta, neden bunu anlatıyorum? Patronların hikayesi olması lazım. Liderlerin hikayesi olması lazım. Hikayeyi halkınızla bütünleştirmeniz lazım, müşterinizle. Ve bunu yaparsanız o zaman markalaşmış ürünleriniz oluyor. Bir zamanlar bende de bir Mercedes vardı, hala var. Ve araç bozuldu, servise götürdüm. Usta dedi ki, abi dedi bu modellerde bu oluyor dedi. Dedim ki tam Türk ustası cevabı, bu modellerde bu oluyor. Yani koskoca Mercedes bunu çözememiş yıllarca, bu modellerde böyle oluyor diye bırakmış mı? Bak, bendeki algıya bak, belki bizim Türk ustamız doğru söylüyor. Ama ben diyorum ki Mercedes böyle bir arızayı yıllarca devam ettirmez.
Bende böyle bir algısı var. Yani bu araba bozulmaz. Bence usta doğru söylüyor olabilir. Ama benim algım böyle. Ve ben o algıda yaşıyorum. Esasında algı bir gerçeklik yaratıyor. O yüzden yaşam stilinizin çok önemli olduğunuzu, değerlerin çok önemli olduğunu söylüyorum. Değerlerle yaşam stilinizi birleştirip hikayeleştirmeniz lazım. İnsanlar hikayeye para ödüyorlar. İkinci ve en önemli nokta, pazarlama bütçenizin %50'sini şahsi isminize ve ailenizin ismine harcamanız gerekiyor. Ürünlere, şirkete değil. Bakın bugün bir şey söyleyelim. Benim yaşımda olanlar bilirler. Koç Holding bize biliyorsunuz Doğan Şahin sattı. Yani aradaki fark çok komiktir yani. Birinde dikiz aynası var, arkası var filan böyle. Bir yıl beklerdik. Ama hala öyledir. Bugün bir Koç Holding ürünü alırsanız dersiniz ki güvenilir bir üründür bu. Yanlış bir şey değildir dersiniz. Bakın arkasında Koç Holding varsa bir güven veriyor size. Ve o ürünü alabiliyorsunuz. Demek ki burada bir şey ortaya çıkıyor. Yapmış olduğunuz çalışmalarda ailenizin soyadı, sizin isminiz şirketinizden ve ürünlerinizden daha önemli. Çünkü insanlar sizi alıyorlar. Başka şekilde değil. O yüzden yatırımlarınızın ve reklamlarınızın bir miktarını oraya harcayabilmeniz lazım. Eğer orada sizin aile isminiz güçlüyse, X bir marka çıkarttığınız zaman oraya koyduğunuzda satışları güvenilirlikle arttırabilirsiniz. Ve bu aynı zamanda sizin şirketinizin ölümsüzlüğünü doğurur. Ürünler ölür, şirketler ölür. Ama ailenizin soyadı ömür boyu yaşar. O yüzden de kritik nokta sizin oradaki en önemli noktanız burası. Bir zaman bir konuşma yapmıştım Perakende Zirvesi'nde. Abdullah Kiğli bilirsiniz belki, hakikaten muhteşem bir insandır. İnanılmaz. Sonra bana dedi ki, işte dedi, mağaza müdürü böyle olmalı. Dedim ki abi olamam. Çünkü sen Fenerbahçelisin. Hani bir orasını şey yapmayalım. Ama dedim ki ikinci bir şey var. Mağazanın üstüne Abdullah Kiğli yazmışsın. Abi dedim ben mağaza müdürü olduğumu düşün. Bir hata yaptım ve senin ismine leke sürdüm. Ben dedim uyuyamam. Yani bunu nasıl taşırım yani? O zaman bir şey ortaya çıkarttık ki çok önemli bir şey esasında. Eğer gerçekten önemli bir markanız varsa ve o hikayeyle çalışanlarınızı, müşterinizi birleştirdiyseniz hem sorumluluk sahibi müşteri hem sorumluluk sahibi çalışana sahip olursunuz. Eğer markanızın bir değeri varsa.
Ve bu çok önemli bir konu esasında. Bunun üzerine çok düşünülmesi lazım. Kıssadan ise hemen toparlamamız gerekirse bitirdim. Birincisi patronlar, liderler çok önemli. Lider yetişmesi lazım. İradesi olan, pragmatik, yaratıcı, sorumluluk sahibi, düşüncesinden, dış dünyadan etkilenmeyen, tepkisel, duygusal, emotional bir adam değil. İkinci ve önemli olan nokta o liderin önemli bir yaşam stili olması lazım. Yaşam stili şirketine, markasına yansıması lazım. O kişi ne kadar gelişir ve yükselirse kültür, birikim, yaşam stiliyle o ürünlere ve şirkete yansır. Aynı şekilde üçüncü bir step, dünya çapında olabilmeniz için bir algı yaratmanız lazım. Hikayeniz olması lazım. Ve ancak o hikaye ve algı insanlarla birleştiğinde, özdeşleştiğinde farkında olmadan markalaşırsınız. Bütün olay bununla ilgili. Çok az bir zamanda elimden geldiğince ve de hızlı konuşarak aktarmaya çalıştım. Hep beraber bunlar yapılmayacak şeyler değil. Bakın çok basit bir şey söyleyeyim. Bir kere güçlü yanlarımızı çok iyi bilelim. Bizim yaşadığımız krizleri bir Alman, İsviçreli, Amerikalı yaşasa adam hemen mezara girerdi. Şaka söylemiyorum. Ben daha 2 ay önce İsviçre'deyim. Adam diyor ki bekliyoruz şimdi diyor. Gayrimenkul sektörü çok riskli diyor. Niye diyorum? Faizler artabilir diyor. Ne kadar artacakmış diyorum? 0.5. Saatlik mi diyorum? Yok diyor, yıllık. Ondan dolayı diyorum gayrimenkul mü azalacak diyorum. Mortgage'lara yansır o diyor. Allah'ım dedim ya. Sonra benim bir tane abim var, Almanya'da yaşıyor 30 yıldır. Küçük bir ticarethanesi var böyle, dağıtım yapıyor. Şeyden çıktıktan sonra Covid'den Almanya'da enflasyon yükselmiş, %6 mı 7 mi ne olmuş? Beni arıyor, Sinancığım işi kapatıyorum ben diyor. Niye abi diyorum? Enflasyon var diyor. Yani diyorum %6 oluyor diyor. Ya dedim ki abi senin dağıttığın Coca-Cola'ya, senin dağıttığın su, senin dağıttığın Pepsi. Yani enflasyon %6'ya çıkınca satılmayacak. Yok, çok büyük kriz. Dedim abi damarlarındaki asil kana bak. Gözünü seveyim dedim ya. Sen %200'leri gördün. %300'ü gördün. Bu ne dedim ya? Seni bunlar bir şey yapmaz. Sivrisinek ısırır onlar. Yani yaşam içerisinde bilin ki bizim Türk girişimcisi inanılmaz strese baş etmeyi biliyor. İnanılmaz pes etmiyor. Bu ülke ayaktaysa işte bu iş adamları sayesinde. Biz bunları daha güzel, hak ettikleri yere getirmek için bu güzel seminerleri ne kadar arttırırsak, ne kadar onlara dokunabilirsek işte en güzeli bu olacak. Vazgeçmek yok. Hak ettiğimizi bütün dünyadan almak için her zaman yaptığımız gibi bir adım, bir adım, bir adım atarak devam edeceğiz. Söz mü? Başarılar dilerim.
Sayın Sinan Ergin'e ilham veren ve değerli bilgilerle dolu konuşmaları için bizler de çok teşekkür ediyoruz.